Kestirme, kestirme bir yol. Allahümme inni es'elüke hubbeke hubbe men yuhibbuke. Allah'ım bana sevgini, aşkını ver ve bana seni sevenleri sevdir. Bakın iki tane şey var burada. Önce kısaca seni sevenleri sevdir bir iki cümleyle söyleyelim. Neden? Neden yanında o da var? Allah'ı doğru tanımış, yani Allah'a eş koşmadan Allah'ı sevenleri sevmek zordur. Onlara işkence yaparsınız. Zulmedersiniz. Sistem böyle. Veri tabanın, cehennemlik veri tabanı, Allah'ı eş koşmayana sevmeye yönelik değil. Reddedilen hal, cennetten kovulan hal, Allah'a eş koşmayanı sevmeye yönelik değil. Bakara iki yüz on ikide o kafirler, o Allah'a eş koşanlar iman edenlerle alay ederler. Rastlarsınız. Bir konuda inşallah dersiniz. Ya bizim inşallahla maşallahla işimiz mi var ya? Alay ederler sizinle. Bir, bir, bir şey olur almazsın. Ya sen de hiç menfaatini bilmiyorsun salak herif. Halbuki kendisi salak. Allah'a eş koşmaktan daha büyük salaklık olur mu ya? Salak Allah'a eş koşuyor. Ne yaptığının farkında değil. Alay ederler sizinle. Dolayısıyla bu yüzden dua ediyorsun, Allah'ım birisi sana eş koşmuyor ve seni seviyorsa aman ona zulmetmeyeyim. Aman ona yanlış davranmayayım. Çünkü onun her şeyi seni rahatsız eder. Veri tabanına uymaz. Olmaz. Uymayan anahtar gibidir. Bir kapıya uymayan anahtarı zorlarsın ya, o kapı rahatsız olur ya, o anahtarı kullanan kapıyı açamayınca rahatsız olur ya. Allah'a eş koşmayanla irtibatta olan da bu anahtarla kapıyı zorlayan gibidir, rahatsız olur. Kapı açılmaz. Veri tabanı öyle. Bu yüzden diyor ki Allah'ım seni sevenleri bana sevdir. Yoksa seni seveni sevmek kolay olsa öyle bir duaya ne gerek var? Kendiliğinden akan su. Ama değil, yokuş yukarı bir su bu.
Seni sevenleri bana sevdir, seni sevenlere zulmetmeyeyim. Ha, kestirme bir başkasına gelelim. Allah'ım bana sevgini ver. Bana sevgini ver. Bakın, bunu nasıl kestirme kullanacaksınız? Bu, bu aslında çok güzel bir oruçtur bu dua. Bu dua bir oruçtur. Bu duayı Ramazan'da çok güzel değerlendirebilirsiniz. Ramazan harici de çok güzel değerlendirebilirsiniz. Birkaç örnek vereyim. Susadınız. Oh, Elhamdülillah Rabbil Alemin. O suyu yutarken Allah'ı unutursun. Susuzsun ya, o su damağından giderken onun güzelliği, sevgisi sana Allah'ı unutturur. Sonra tekrar hatırlarsın. Ama öyle bir kısa ve legal ki seni rahatsız etmez. Talibi rahatsız eder, kısa yol arayanı rahatsız eder. Hemen o zaman dersin ki, sevmek suç değil, sevdin ya. Elhamdülillah. Allahümme inni es'elüke hubbeke ve hubbe men yuhubbike. Allah'ım bana aşkını ver, sevgini ver. Bunları örtsün, geçsin. Bu, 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 bu suyun sevgisi daha ileri olmasın. Şimdi Hazreti Davud Aleyhisselam'ın duasını daha iyi anlarsınız. Allah'ım bana sevgini serin sudan sevimli kıl. Bir Resul duası. Bunu hayatına yayabilirsin. Her Resulün hareketi senin hayatında var. Bunu tek tek konuşabiliriz. Bakın Hazreti Adem'i söyledim. Hiç ondan farklı değilsin ki. Sen de bir Hazreti Adem'sin. Niye? Kovuldun. Sen de kovuldun. Aynısı. Sen de bir Hazreti Davud'sun. Sen de bir Hazreti Yunus'sun. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Sen de bir Muhammedisin. Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahil azim. Estağfurullah ve etûbü ileyh. Hepsinin hakikatini kendinde açık edebilirsin. Ha, eğer yavrunu sevdin, özlemiştin, geldi sevdin, gördün. Allahümme inni es'elüke hubbeke ve hubbe men yuhubbike. Allah'ım senin aşkın bana öyle bir sevgini, aşkını ver ki bu tür sevgiler onun önüne geçmesin.
Böylece Allah'ın sevgisini öğrenmek için yanman gerekmez. Bir şey kaybetmen gerekmez. Kendin itiraf ediyorsun. Kendin o işle meşgulsün. Öğrenmen için elini sobaya dokunman gerekmiyor. Neyi seviyorsan, neyi, neyi özlüyorsan veya içinden ne sana hoş gelmişse, ne fark etmişsen, hiç ondan daha, ya hiç öyle olmayan bir vakit geçiyor mu? Yolda yürüyorsun, vitrinde bir hoş bir gömlek gördün. Ha hoşuna gitti olabilir, gitsin. Bir, bir yanlışı yok ki. Ama Rabbine yönel. Allahümme inni es'elüke hubbeke ve hubbe men yuhibbike. Allah'ım aşkın, aşkın, sevgin bunları geçsin. Git istersen yüz tane gömlek sev o zaman. Ne fark eder? Eğer Allah aşkı öndeyse, kestirme, çok kestirme bir yol.